Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir bölümle karşınızdayız. Vallahi bölümlerde başımın belaya girmesinden ben bıktım ya. Neyse kanalımıza abone olup söz verdiğim gibi videoları fıslayanların adını okuyacağım arkadaşlar. Sadem Demir, Metehan Demirtaş, Batuhan Parlakçı ve Onur Kılıç kanalımıza abone olup videolarımızı deli gibi fıslamış. Bu deli niye zıplıyor? Deli gibi dedim, deli geldi. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar siz de adınız okunsun istiyorsanız videoyu deli gibi fıslayın, kanala da abone olun. Abone olanları zaten okuyoruz genelde. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın bebeğim. Hadi bölüme geçelim. Çıkarın beni! Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni!
Laptoplara bak. <laughs>
Laptopumu ver lan. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, valla bu sefer galiba kaçtık. Valla arkamdan geliyordu en son. Kimse var mı lan? Kimse de yoksa var ya, dur bakayım şöyle. Merhabalar, merhabalar efendim, kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
Gidelim. Gel buraya. Gel buraya.
Vay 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 vay, kaç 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 kaç, vay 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 vay.
Gel buraya. Aa! Gel buraya.
<laughs> Anam anam arabaya sıkıyor, arabaya sıkıyor, vay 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 vay. Arkadaşlar nasıl kaçış planı ama, vallahi billahi mükemmel mükemmel kaçtık. İnşallah akıl edip de benim arabalarla peşime düşmez. <laughs> Abi yarabbim ya. Ulan var ya, harbiden mükemmel bir kaçıştı. Şuraya bir yere ben saklanayım en iyisi. Şöyle ahıra gireyim, ahıra. Ahırda beni kesinlikle bulamaz. Hatta arabayı da yanıma alayım şöyle. Arabayı yanıma alayım. Koş Canıtın koş. Koş Canıtın koş. Hayvanların arasına gizleneyim. Beni kesinlikle bulamaz. Arabayı şöyle şuraya koyayım. Heh. Hayvanların arasına mı gizlensem? Nereye gizlensem ya? Onu da şaşırıyorum. Şöyle. Lan burası kapalı mıydı? Püh, Allah kahretmesin. Dur. Şöyle aşağı ineyim. İnşallah beni bulamaz.
Jonathan!
Ne oluyor lan?
Jonathan neredesin?
Şöyle şuradaki suyun altına gireyim.
Neredesin lan? Lan!
Aa, ay, ay, ay.
Çık! Çık içeri!
Nereden buldun lan beni?
Çık! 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 Kalk! Vallahi bak seni fıslarım bak. Rahat dur. Go hapishaneye ya. Bu nedir arka? Aa! Gel buraya.
Kaç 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 ay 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 ay, buradan da nereye kaçacağım hiçbir fikrim yok ama ay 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 ay.
Gel buraya.
Arkadaşlar, arkadaşlar kaçmamız lazım. Ay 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 ay, o gelene kadar oho, buradan ben böyle kaçarım. Vay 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 vay.
Jonathan koyunlarına veda et.
Koyunları boş ver oğlum, ben kaçacağım. Hoppa, ananı avradını geliyor. Neredesin lan?
Neredesin lan?
Ha ha!
Oha orada.
Za XD yakalayamaz ki. <laughs> Yine kaçtım lan. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle en iyisi internet kafeye saklanmak. Bak ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Şöyle internet kafeyi de kitle. Oo.
Oğlum neredesin lan? Oğlum bu nereye kayboldu gene?
Oo. Şuraya oyuncu masalarının altına saklan Jonathan. Evet, en güzeli.
Aha arabası burada. Sabran camı kırarak girmiş bir daha.
Sesimi çıkarmamak lazım.
Mala bak.
Sesimi çıkarmamam lazım.
Oha lan burası ne kadar güzelmiş. Dur lan ben şu bilgisayarı alayım.
Bak salağa bak.
Bizim evde bilgisayar yok. Bizim evde bilgisayar yok.
Salağa bak ne kadar güzelmiş diyor. Ne yapıyor lan o?
Bir dakika şu bilgisayarları alayım da. Bizde bilgisayar...
Ne yapıyor lan?
Salak salak. <laughs>
Tam bilgisayarımı çalıyor.
Ya.
<clears throat> Bunu yakarım ben. Bir dakika şimdi. Lan polis bozuntusu! Polis bozuntusu!
Gel buraya. Gel buraya kaçma gel buraya. Gel buraya.
Vay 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 üstüme atladı. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Ne yapıyorsun sen?
Vay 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 vay.
Ne yapıyorsun psikopat?
Oğlum sen nasıl polissin lan? Milletin ırzını mı eşyasını çalıyorsun. Getir buraya. Getir buraya.
Tamam. Sana bir anlaşma yapalım. Eğer hapishaneye gelirsen eşyaları sana vereceğim.
Tamam ver eşyaları. Ya da verme, sonra verirsin.
Abi.
Al beni götür.
Önce hapishane, önce hapishane, önce hapishane. Yavaş. Gel, gel buradan. Gel buradan.
E tamam bana sıkıyorsun deli. Şu arabaların benzini var mıdır lan?
Sen ne diyorsun?
Bir şey demiyorum ya, sen nereden duyuyorsun?
Gel buradan, gel buradan, gel buradan, gel buradan.
Ben içimden konuşuyorum.
Bak. Vallahi fıstırım bak.
Bak beni kurtarmama yardım et. Ya bir dursana, bir şey konuşuyorum ya.
Yürü.
Beni çıkarmama yardım et, çıkmama seni elmasa boğar.
Ya bir tek biliyorsun lan polise şey. Yürü, bekle.
Ya no. Beni çıkarmama yardım et.
Gel.
Ben çıkayım buradan, seni elmasa boğar. Ya ne var ya?
Ne yapıyorsun?
Ne? Bir şey yapmıyorum.
Yürü, yürü.
33 onunla da vurulmaz ki, canım yanıyor ya.
Yürü aşağı, yürü aşağı.
Ya siz önden buyurun.
Hayır. Tamam canım, tablet şeylerin hepsini atıyorum çöpe.
Tamam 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 bak daldım. Hoppa. Allah.
Yürü geliyorum.
Gel gel. Bak oğlum niye vuruyorsun ya?
Gel lan. Gel. Allah Allah, kapat.
Çıkarın beni. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni.
Aa, laptoplara bak. <laughs> Şimdi ben bunu alayım.
Laptopumu ver lan. Laptopumu ver.
Şunu şuraya koyayım.
Şu bunun bir şey söyleyeyim.
Şunu da şuraya koyayım.
Bunun şifresi ne? Bak kapının şifresi ne?
He? Sana şöyle söyleyeyim. Benim doğum tarihim. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Salak.
Senin doğum tarihin ne?
<laughs> Ne bileyim oğlum, sen biliyorsun işte. Allah Allah, hareketlere bak.
Ya neyse dur hesaplarız şimdi. <clears throat> La! İmdat! İmdat!
Lan ne oldu?
İmdat!
Ha ölüyor mu?
İmdat! İmdat!
Geldim geldim geldim. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Geldim geldim.
İmdat!
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Sürpriz! İyi ki doğdun memur. İyi ki doğdun memur.
Oha, nereden biliyorsun benim doğum günümün bugün olduğunu?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun memur. Memur bak burada sana özel pastam var, gel.
Ya sen benim doğum tarihimi nasıl?
Bir şey diyeceğim, sen benim nasıl doğum tarihimin 1974 olduğunu biliyorsun? Ve 20 Ağustos.
1974 mü? 1974 27 Ağustos.
27 Ağustos.
Oo, bak sana doğum günü hediyesini aldım. Bak bak.
Ne aldın?
Çiçek.
Dalga geçiyor lan benimle.
<laughs> O alan doğum gününü nasıl tahmin ettim?
Kal lan burada. Salak herif.
1974. Değil. Ya Allah'ım yarabbim, böyle dalga geçiyor. At size bak ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya çok terbiyesiz bir adam olmaya başladı. Benden söylemesi ya. Böyle bir terbiyesizlik ben hayatım ömrüm boyunca görmedim ya. Bu nasıl bir terbiyesizlik, ahlaksızlık ya. Benim bu hapishaneden kaçmam. Aha. O. O. A. A. Ay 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 ay. A, a. Oh. Şuradan elimi yık. Ona. Ne oldu lan? Elimi yıkayayım ben. Ne oluyor oğlum? Ulan yoksa bir dakika bir dakika. 1977. Lan bu salak var ya kesin doğum tarihini yanlış biliyor. 1978. İleri olmuyor. 1976. Olmadı. 1975. Olmadı. 1974. Ana yazamamış. 1974. Anam geliyor.
Ah Jonathan ah. Kendin isterim bunu ya.
O delikte miydi lan?
Ben biraz hava alayım ya. Çok sıkıldım.
Burada kimse yok. Memur! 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 Kimse yok mu lan? Ne diyorsun?
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Allah yine bağırıyorum.
Neredesin memur? Memur neredesin?
Geliyorum. Ulan ne oldu gene ya? Ne oldu gene ya?
Ben buraya kendi maketimi koyayım da sana... <clears throat> Memur, memur, memur.
<laughs>
Benim birkaç tane kıyafete ihtiyacım var. Burada üstüm çok pislendi. Turuncu tavşanlı gömleğim, mavi şortum, bir de şey lazım memur.
Evet. Tamam. Ney?
Ayakkabım yok zaten. Bir de sakallı bir tane böyle kafa lazım bana. Bir de böyle kayış lazım. Getirebilir misin onları?
He, ketçap mayonez ister misiniz efendim? Ketçap mayonez falan.
Yok hayır hayır tamam gerek yok. Sen sadece şortumla üstüm.
Lan ne yapacaksın onları? Üstündekiler yetmiyor mu?
Hayır çok pislendi, çok pisim. Duş bile yok burada, duş yok. Bak.
Vay Allah seni seni ne yapmasın. İyi tamam getiriyorum, bekle. Bekle. Pislik herif ya. Heh, bitti al. Seninkinin aynısı bak. Bak bu da senin gibi. Bu adamın kıyafetinden alıyorsun. Bu bir heykel, tamam mı? Bak heykeli soymak yok ha, tamam mı? Aç.
Alanan adam heykel getirmiş. Nasıl açayım oğlum ben? Ben açmayı mı biliyorum manyak.
Heh al. Sakın. Bak adamı soymuyorsun bak. Adam heykel o. Normal bir heykel. Hadi ben gittim, bay bay.
Bu salak lan bu. Vallahi salak. <laughs> Allah ya. Neyse, bana bile gerek kalmadı. Bana bak Jonathan, bundan sonra sen burada duracaksın. Hadi Allah'a emanet. 1974. Hadi hayırlı işler. Görüşürüz kader mahkum arkadaşım, Allah'a emanet. Allah yarabbim ya. Ben şöyle evime gizleneyim. Uçakla da şehri terk edeyim. Bir süre yok olayım. Yoksa vallahi beni yakalar, mumyalar, ebemi bile mumyalar. İnşallah burada birisi yoktur.
Bakın beyler, Jonathan'ı etrafta gördüğünüz an kafasına sıkıyorsunuz, tamam mı?
Anama.
Bakın o şu anda anayasanın 44. maddesine göre suçlu ve hiçbir yerde görünmeyecek, tamam mı? Aferin, hadi eve gittim ben, biraz yatacağım.
Ulan ayakta uyuyor, yemin ederim uyur gezer olmuş bu manyak. Allah'ım yarabbim ya. Ben şöyle şuradan şehirden kaçayım. Bakayım bu enayi ne yapacak? Polisler molisler görmesin de Allah muhafaza, vallahi fıslanırız, billahi fıslanırız. Şöyle iyi oldu buradan kaçtığım benim. Şunu da kırıp içeri girerim ben. Evet, şöyle ana caddeye bir çıkayım. Onun önünden doğru uçmayayım ya, yazık ayıp olur. Şuradan şöyle gizlice uçarız. Evet. Acaba ne yapıyor arkadaşlar? Siz onun ne yaptığını görebiliyorsunuz ama ben göremiyorum. Bir bakın bakalım ne yapıyor, ne ediyor ya.
Ulan bu neyi ses vermiyor lan? Aha burada. Jonathan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bu ne konuşma lan? Lan Jonathan ne yapıyorsun? Lan küstün mü lan? Oğlum bak harbi. Oğlum bak hapis attım diye bana küstün mü şimdi? İyi hadi al. Hadi al minigun'ı al. Al hadi. Hadi. Hadi al minigun'ı al hadi. Hadi al. Hadi. Bu minigun'ı da almıyor. Lan bu kopyası. Ulan ben neden sana bunu verdiysem 1974. Abi kaçmış ya. Of ya. Ben neden sana bunu verdim ki? Aa eşek kafam. <laughs> Ya. Ben gidiyorum evime ya. Ahmet de benim ağzımı burnumu kıracak ya. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar ne yapıyor enayi? Anladı mı benim sahteyi koyduğum oraya? <laughs> Neyse, Jonathan kaçar. Hadi bakalım. Wow, aman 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 aman. Şu yan köylerden birinde bir iki gün yaşasam yeter zaten. O affeder beni. Şöyle şu yan köylere gideyim. Aman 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 köylüler, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Ah, ah, ah. Oo. Selamünaleyküm hocam. Kolay gelsin. Ya bir iki gün burada takılsam olur mu be? He, olmaz mı? Olur değil mi? Allah razı olsun. O elini öpeyim. Gelmiyor. Ah, canım benim. Eğer videoyu beğendiyseniz deli gibi fıslayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın baby.